Selamlar tekrardan. Bu derste genel SystemVerilog bilgimizi arttırmak için çok genel bir anlatım olacak ve kodlama üzerinden gideceğiz. İsterseniz öncelikle SystemVerilog'un getirdiği yeni e, blok, modül blok, e, modül bloklarına bakalım. Şimdi prosedürleri bir şöyle yazıyorum. E, ne vardı? Verilog hatırlarsanız size bir always prosedürü sunuyordu. Bunun içerisine yıldız atıp kombinasyon bir devre kurabilirdiniz veya işte posedge clock koyup e, genişletebilirdiniz. SystemVerilog bunu şöyle genişletiyor. Always F F bu flip flop üretmek için e, amaca yönelik bloklar koyuyor ve bunun sentez tool'u flip flop üreteceğini biliyor. Eğer üretmezse sizi uyarıyor. Always comb var. Bu kombinasyonel devreler üretmek için sensitivity'si daha da gelişmiş. E, always at yıldızın e, şeyleri, eksiklikleri giderilmiş. Always at latch var bir de. Bu da latch üretmek için e, is, istenilen bir şekilde eğer sizin amacınız intentionally e, latch üretmekse e, bu bloğu kullanıyorsunuz. Tabi Verilog'da şöyle bir durum vardı. E, şöyle bir atama yapalım. Mesela A diye bir şöyle üç bitlik bir sinyaliniz olsun. dört bitlik olsun. Tamam mı? Geliyordunuz mesela. Always şurada e, mesela atıyorum yıldız olsun bu da. Tamam mı? Hayır, şurada ben beş atamak istiyorum. Bir tane daha blok oluşturayım. Geleyim. Bir de üç nanosaniye sonra sen A'ya gel, şunu atı diyorum. Şu çalışacak mı tam bilmiyorum. Denemiş oluruz. Make compile değil de simüle edelim direkt. beş modda. Hmm, gitti. Şu generali e, simüle ettik. Gördüğünüz gibi hata vermedi. Birden fazla farklı procedure blokta siz e, logic değerlerine bir şey atayabiliyordunuz. Ama artık atıyorum şurası always comb olsaydı compiler sizi uyarması gerekirdi. Size böyle kızması gerekirdi. Gördünüz mü? Driven in combinational block may not be driven in another process gibi bir şey diyor. Başka bir proseste süremezsin diyor. Böyle güvenlik önlemleri getirdi. Veya burası atıyorum always F F de olabilirdi. İşte şuraya posedge clock vermeniz lazım da şu an bizim clock'umuz yok. Şöyle bir clock sinyali üretelim hemen. Nasıl üretelim? Ee, logic clock always'in içerisinde şurayı siliyorum. Diyorum ki her beş nanosaniyede bir clock clone değil ne eşit olsun. Şurada da Şunu atıyorum. Bana şurada diyor ki sen bir hata yaptın. on birinci satırda diyor. Şimdi şöyle yaparsam ne uyarısı veriyormuş ona da bakalım. Şöyle kendimi biraz yukarı alıyorum. Sen diyor end'den önce diyor atama ifadesi kullandın diyor da çok benim için anlamlı bir şey olmadı. Bakayım compiler için hatalı mı bu? onuncu satırda şu var. Evet. Bakın always F F de sizi uyarıyor arkadaşlar. Benim göstermek istediğim oydu. Ee, şu hatayı bir kapatalım. Şu on altıncı satırda da bir senin syntax hatan var diyor. Onu da şöyle bir gönderdikten sonra bakın e, hata bire indi. Ne diyor? Şurada aa, at'i unutmuşum. Tamam. Ben de diyorum sabahtan beri neye uyarı veriyor? Bu şurası şöyle de olabilirdi. Bakın. Tabi stop koymadığımız için hemen şuraya bir initial block ekleyelim. Ee, bin yüz nanosaniye sonra diyorum ki stop işlemini gerçekleştir. Begin end koyup on sekizinci satırda hatan var diyor. Hatamı düzelttim. Bakın tool ne kadar işe yarıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Multiple driver hatası verdi. Halbuki şu yukarısı da şunda aynı şey olsaydı hata verecek miydi? Vermiyor. Gördüğünüz gibi. Bu yeni blokla işte böyle koruma ekliyor. Sizin için daha fazla koruma ekliyor. Hmm, ek olarak şeyden değinmeye devam edelim. Şimdi yeni şeylerimi e, procedural blokları şöyle yazalım. Arkadaşlar kurallarını tanımlayalım. Bu bloklar içerisinde atanan bir değişken başka blokta atanamaz. Bunu zorunlu hale getiriyor SystemVerilog size. Ve sentez tool'u gelişmişse sentez tool'u sizi ne ürettiği ile ilgili uyarabilir. Onu da şöyle söyleyeyim. Sentez tool'u size eğer burada F F üretilmiyorsa D F F, flip flop diyelim. Üretilmiyorsa uyarabilir. Mesela design compile N X T sizi uyarıyor. Arkadaşlar diyor sen burada F F koymuşsun, flip flop sentezlemek istiyorsun. Ama bu bunu sentezlemedi, ben sana uyarayım diyor. Daha aware oluyorsunuz, farkında oluyorsunuz ne sentezlediğinizin. Yani burada ne diyeceğiz? H sensitive depolama elemanı üretmek için kullanılır.
SystemVerilog bunu iyice kısıtlamış. Sentez tool'larına falan uyarı verdirtiyor. Şimdi bir diğer tool'a geçecek olursak, tool demişim pardon, procedure block. Hemen always comb'u anlatalım size. Always comb'da da geldiniz, şu atamayı yaptınız. Şu yukarıdaki non-blocking olacaktı. Onu da şöyle yapalım bir. Çok güzel. Kombinasyonel bloğu da artık always alt comb'la modelleyebilirsiniz. Yine bu blok içerisinde atanan değer başka bir blok içerisinde atanamaz. Bu procedure blok içinde atanmış, başka bir procedure blok içerisinde atayamazsınız. Bu timing veya event kontroller içeremiyor. Always F F'te, always comb'da, always latch'te. Bunun en önemli özelliklerine geldiğimizde race condition'lar için bir önlem alınmış. Sıfır anında, yani sıfırda, simülasyon zamanı sıfırdayken bir kez çalıştırılır. Bakın şey çalıştırılmıyordu. Ee, Verilog'daki always add star var ya, o sıfır anında bir kere çalışmıyor. O ne zaman sensitivity listi bunu trigger ederse e, çalıştırılıyordu. O yüzden race condition'lar falan filan olabiliyordu. Fakat bu sıfır anında bir kere çalıştırılıyor. Daha sonra kendini sensitivity liste bırakıyor. Bunun öyle bir güzelliği var. O sıfır anda da hangi time region'da çalışıyor? E, initial ve always blokları çalıştıktan sonra. E, yine tool sizi burada uyarabilir. Eğer e, kombinasyonel devre üretmezse. Yani sentezde kombinasyonel devre üretmedi. Tool gelir sizi uyarır. Şu farka da değinelim. Bu always comb veya always star, hatırlarsanız fonksiyonları anlatmıştık Verilog'da. Bir fonksiyon çağırdığınızda e, sadece o fonksiyon çağrısında input'a verilen şeye bağlıydı always yıldız. E, sensitivity listine alıyordu onu, triggerlıyordu. Fakat o fonksiyonun içinde e, çağrılan e, sinyalleri e, sensitivity listine almıyordu. Fakat always comb onları da sensitive olduğu için artık always comb içerisinde de fonksiyon çağrısı kullanabiliyorsunuz. Hemen always latch'e de değinelim. Şurada. Şunu da latch yapalım. Şurayı da bir yorum satırına alalım. Arkadaşlar bu da always comb gibi sıfır zamanında always ve initial bloklarından sonra bir kez çalıştırır. Burada tasarımcı latch üretmek istiyordur. Bir şekilde onun işine yarayacak bir şey vardır. Latch üretmek istiyordur. Onun için çağırır. Aynı diğer bloklar gibi bunun içerisinde atama yaptığınız şeyi başka blokta atama yapamazsınız. Tabi burada da non-block assignment kullanıyoruz.
Şimdi bir de hemen şuranın altına bunları da yorum satırına alalım. Sized ve unsized literallere de bir değinelim seriden. SystemVerilog neler getirmiş. Bakın, size literal neydi yapısı? Bir size'ını verirdiniz. Apostrophe yani tırnak işaretini koyup base'i veriyorsunuz, sonra değeri veriyordunuz hatırlarsanız. Hemen şurada şu kısımların da tamamını yorum satırına alacağım. Burayı şöyle ayırdığımı belirterek önceki kısımdan şu yorum satırıyla ayırıyorum. Logic yine üç bitlik yapacağım. Bir data sinyali tanımlıyorum. Geldik, initial bloğumuzu tanımladık. Hmm. Bir tane display atalım. Bunu bir yazdıralım. İşte yüzde sıfır D ya da binary yazdırıyorum. yüz nanosaniye sonra da her türlü stopla. Tamam, yazdırma yaptı. Initial değeri biliyorsunuz logic'in unknown'du. Onu gitti yazdırdı. Güzel. Size literaller neydi? Hemen şurada atamamızı yapalım. Dataya gelip şöyle boyutunu belirterek data dört bit hatırlarsanız ben bit atayacağım. dört bit bir bir atıyorum. Bunu başlangıçta yapıyorum ki display edebilsin. Kaydettim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bir bir değerini atadı. Ee, hatırlarsanız Verilog'da unsized literal neydi? Mesela böyle direkt atayabilirsiniz. Bu default otuz iki bit birdi. Değil mi? Onu da truncate edip sadece biri atıyordu. Verilog'da buydu. SystemVerilog'da neler var? Şimdi SystemVerilog unsized literallerini şöyle genişletiyor. Bunu ee, şu içeriği yorum olarak yazacağım. Bundan sonra yapacağımız için. Diyor ki bunun yapısı da şu diyor arkadaşlar. Bunu sadece size ve base kısmını koymayabilirsin diyor. Şurada ne vardı? Bakın ee, dört bit sıfır bir bir atadım ya. Burada size var. Bir de base var. Bu ikisini koymadan da atama yapabilirsin diyor. Onu da şu şekilde söylüyor bize. Padding işlemi yapıyor. Bu ifadenin tamamını dolduruyor. Ama tırnağı kullanmak zorundasınız. Mesela atıyorum bir ile doldurdum. Şurada değerimi yazdıracağım. Hemen şöyle veya sıfırla doldurdum o ifadenin tamamını. Başka nelerle doldurabiliriz? dört tane değer vardı hatırlarsanız. Unknown'la doldurabilirsiniz. <clears throat> High impedance'la doldurabiliyorsunuz. Şöyle bir yazdıralım. Bakın gördüğünüz gibi bir bir atadıktan sonra bir ile doldurmuşum. sıfır ile doldurmuşum. Unknown ve high Z.
Şurada fark etmişsinizdir, Verilog'da böyle gecikme koyarken sonra N S, P S falan koymak, nanosaniye, pikosaniye. Bunlar da time literal olarak geçiyor. Artık gecikmenin türünü de burada verebiliyorsunuz. Ek olarak ne özellik geldi? E, hatırlarsanız Verilog'da da bazen koymuştum böyle blokları iki nokta koyup isimlendirebiliyordunuz. Atıyorum bu benim işte test bloğum, değil mi? Artık diyor ki herhangi bir isimli bloğun begin'i isimlendirirken gidip end'ine de bu ismi koyabilirsin diyor şu şekilde. Bu sayede hem yukarıda hem aşağı geldiğinde hangi blokta bu kodu yazdığını daha iyi anlarsın. Gördünüz mü? Etiketledim. Bunu always F F'te de yapabiliyorsunuz. Fonksiyonlarda, task'larda, e, class'larda hepsinde yapabiliyorsunuz. Değinmem gereken bir diğer fark, Verilog'da mesela bu isimlendirmeseydik bunun içerisinde gidip şöyle integer şeklinde bir değişken tanımlayamıyordunuz. Sadece isimlendirilmiş blokta e, bir değişken tanımlayabiliyordunuz. Artık blok içerisinde internal, lokal değişkenler SystemVerilog'da isimlendirmeseniz bile tanımlayabiliyorsunuz. Atıyorum int i'yi tanımladım. İçeride ben başlangıçta bir şey yazdıracağım. Mesela for döngüsüyle i'nin dört olduğunu ve i'nin değerlerini yazdırmak istiyorum başlangıçta. Bir işim var i ile. Counter. Mesela start counter diyelim. Onu yazdırıyor. Mesela dört defa. Şuraya da bir boşluk bıraktık mı çok güzel olacak. Tabii şurada int'i tanımlamamamız gerekiyor. Dışarıda tanımlayabilirim. Gördüğünüz gibi counter değerlerini lokal bir değişken tanımladım. Bu döngünün de içinde değil de şurada. Atıyorum bu integer de olabilirdi. Veya logic de olabilirdi. Logic. Tabi bu sefer döngüde kullanamazdınız. Bit olsun. Bit olduğunda da sıfır bir sadece yapabiliyordunuz. Orada da şuraya kadar geleceğini göstereyim size. Gördüğünüz gibi sadece bir defa saydı. Çünkü bit zaten default sıfırdan başlıyor. Birden küçük olmasını istedim. Şöyle bir değerini de alabildiği için sıfır bir oluyordu. Burada takıldı. Çünkü döngüyü kıramıyor. Birden fazla değer alamadığı için bitin genişliğini, sonuçta bir bit, iki bit yapsaydık bunun genişliğini döngü counter olarak bit de kullanabilirdik. Lokal variable olarak şöyle. Gördüğünüz gibi. Verilog'da bir de şöyle bir sıkıntı vardı. Siz mesela burada bir for loop kullanıyorsunuz. Bunu dışarıda tanımlıyordunuz bu i değerini. Fakat artık gelip e, SystemVerilog'da burada tanımlayabiliyorsunuz. Bu sayede her e, for döngüsü şu kendi içinde lokal oluyor. O for döngüsünün içinde görünüyor sadece. Görüldüğü gibi. Bir tane daha tanımlayabilirdim mesela aynısından. Bu da atıyorum beşe kadar benim iki tane döngü counter'ım var. Bakın ikisi de farklı yerlere kadar sayıyor. Şunu kaydetmedim mi? Araya bir gecikme mi koymadım? beşe kadar saydı. Şu araya bir bir nanosaniye gecikme atacağım.
Ha doğru. Şurada göz saymış zaten. Tamamdır. Şimdi SystemVerilog'da bir de bir tane daha döngü var. Şu alt kısımları e, silsem mi? Yorum satırına mı alsam? Şu an için önemli değil. Buraları silebilirim. Şu stop hariç. Şu yukarıdaki kalsın. <sighs> Mesela sizin bir datanız var, değil mi? Başlangıçta bu, bu dataya belli bir değerler atadınız. Ne atadınız? dört bit, bir, e, sıfır, bir, bir. Ve her bitini tek tek yazdırmak istiyorsunuz diyelim. Bunun için ne yapmanız gerekir? Bir for döngüsü kullanmanız gerekir, değil mi? Gelecek. Bunun size'ı ne kadar? dört. Sıfırdan dörde kadar saymasını istiyorum. Data indeksini de yazdıralım. yüzde sıfır D. İndeksi zaten i olacak. Ee, data içerisindeki o indeksteki değeri yazdırmasını istiyorum, değil mi? Decimal olarak. Şu kısmı da artı artı sağ tarafına alalım. Klasik yapı. Bir veri nasıl yazdırabilirim? Bir array'in e, içindeki elemanları. Şöyle gördüğünüz gibi bir bir sıfır bir yazdırdım. Şu sağdan başlayarak. Bir de foreach loop var SystemVerilog'da. Bu da şöyle kullanılıyor. Bakın hemen ben tıkladığımda yapı oluştu. Şuraya bir array dizi ver diyor. Mesela o data olsun, tamam mı? Bir de köşeli parantez aç. Dizi counter'ını koy. Hiç böyle for loop'taki gibi tanımlamana gerek yok. Ben arttırırım bunu diyor. Arttır arttıra bu işlemi yaparım diyor. Aynı işlemi. Bakın şunu siliyorum. Foreach loop burada gördüğünüz gibi aynı işlemi yerine getiriyor. Foreach loop'la şöyle şu araya da bir tane boş display koyayım da. Şey arasında bir fark var mı sizce? For döngüsü arasında. Bir clear yapalım. Bakın biri tersten bastırmış. Biri düzden indeksleri. Bunlar önemli e, detaylar. Bunları bilmek gerekir. Tasarım yaparken böyle bir hataya yer yok. Ama bunu Testbench'te kullanabilirsiniz. Neden oradan başladı biliyor musunuz? Bunu most significant bitini alıyor. Ee, başlangıç indeksi olarak foreach. Mesela siz bunu şu şekilde tanımlasaydınız ikisi de aynı şekilde davranacaktı. Bu da önemli bir nokta. Bakın görüldüğü üzere. SystemVerilog bir de do while loop'u tanımlıyor. Ben onu burada anlatmayacağım. C'dekine çok benzer bir yapı var. Siz araştırıp internette de bulabilirsiniz. Çok kullandığım bir şey değil benim. Başka ne var? Döngüler için çok güzel şeylerden bir tanesi var. Bunlar sentezlenebilir kodları için değil de çoğunlukla. Ee, döngü metotları ne denir ona? İşte jump statement. Şuraları bir silelim. Hemen bir tane örnek vermek istiyorum. Bakın burada bir repeat döngüsü var. Benim datamın e, şurada datamı yedi bit yapacağım.
Genişliğini düzeltelim. Şöyle bir sekiz defa döngüye gir diyorum. sekiz defa ne yapıyorum biliyor musun? Bitlerini kaydırıyorum. Şurada dataya da bir başlangıç değeri vermem lazım. Eğer diyorum datanın yedinci biti bir ise break. Bu döngüyü kır. Şuraya yedi bitlik bir değer atıyorum. Hmm, üç atamışım şöyle. Tabi bunu displaylemem lazım bir de. Şurada bir display oluşturalım. Data sıfır D. Hemen şuraya datanın hangi bitini koyalım? Datanın tam yapısını mı koysak? Her seferinde datayı yazdırsın ya. Bakın görüyor musunuz? Ne olmuş? Data burada. Ee, şununla başlamış. Sıfır bitlerini yazdırmıyor. Nedense onları da yazdırması lazım. Normalde tam genişliğini vermesi gerekiyor. Şunu bir kaydırmış. Baştaki sıfır buraya gelmiş. Bir kaydırmış. Bir tane daha sıfır gelmiş. Bir tane daha sıfır gelmiş. Yedinci bite bakın bir kaya kaya gitmiş. Yedinci biti bir olduğunda döngüyü kırmış. Bir de continue da var. Logic atıyorum. Şöyle üç bitlik bir counter tanımlayalım. Count diye bir şey tanımlıyorum. Tamam mı? Onu da şu aşağıya koyalım. Bakın diyorum ki data bir ise continue, bir şey yapma. Ama datanın sıfır, e, değer kaç tane sıfır olduğunu topla. Bana sonunda bunu gel şurada bir yazdır. Kaç tane sıfır varmış ben bunu merak ediyorum. Count doğru mu tanımladım bir bakayım. Büyük ihtimalle o şu yüzden oluyor. Binary yazdırıyorum. Şunu ben counter'ı bir integer olarak tanımlayayım. İşte böyle hızlıca artık düşünebiliyorsunuz belli bir süre sonra. Evet, görüldüğü gibi o yüzden oluyormuş. Az önce decimal'dı ya. Bir kısmı unknown olduğu için tamamını unknown olarak yazdırıyordu. Bu da işte zamanla karşılaştıkça oturuyor size. beş tane sıfır var diyor senin şeyin içinde, dizinin. üç, dört tane var ama. beş tane yok. Yalnız ben bunu sekiz bit tanımlamışım. Burada yedi bit atama yapmışım. O yüzden olabilir. Ya şunu yedi bite çevireceğim. yedi bite çevirdim, doğru mu? Bazı unknown'lar oluştu bu sefer de. Onlar niye oluştu diye bakıyorum. Şunu sekiz bite çevirerek çözelim.
Atamayı sekiz bite çevirdim. beş tane sıfırım var diyor. Evet, şu şeyi de sıfır olarak algılıyor. Anla onu. bire de sayardı onu büyük ihtimalle. sekizinci biti az önce girmemiştim. Şu an girdim. Mesela bir girdiğimde dörde düşecek. Evet. Şimdi unknown da bir sıfır ikisi için de sayıyor. Sonuçta don't care condition. Artık şöyle birçok SystemVerilog ifadesini e, tasarım yapma aşamalarında öğrenmek e, için biliyorsunuz. Artık tasarım yaparak öğretebiliriz sizlere bir şeyleri. Bu testbench'te öğrendiklerinizle beraber. Sonraki ders e, bir tasarım üzerinden gitmeye, öğrendiklerimizi de uygulayarak e, çalışacağım. Sonraki derste görüşmek üzere.